Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere krepte mantarlı tavuk nasıl yapılır onu anlatıyor olacağım. E, krepte tavuk için iki tane şey yapıyor olmamız lazım. Bir, krep hazırlamamız lazım. Krep videomuzdan krebin nasıl hazırlanacağını görebilirsiniz. Bu tarifte biraz daha kalın yapmamız gerekiyor ve daha büyük bir tavada yapmamız gerekiyor. Bunun dışında krebin iç harcı için, yani mantarlı tavuk için ise bir tane büyük bütün tavuk kullandım. Bütün tavuk neden kullanıyorum? Hem daha ekonomik, hem de içinde hem göğüs ve hem de işte but gibi birbirini dengeleyen tadlar mevcut. Bir büyük şey, bir bütün tavuğun etleri, tavuğun nasıl parçalanacağına ilişkin olarak bir videomuz da var. Takip edenler bilir. Oradan da genel olarak nasıl tavuk parçalanır, işte nasıl ayıklanır vesaire gibi bilgileri oradan alabilirsiniz. Ee, bir paket mantar, bunu böyle e, yataylamasına doğradım. E, iki tane e, kapya biber, e, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane krema, e, kekik, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığına tekabül edecek e, yeni çekilmiş karabiber. Bu çok fark ediyor bu arada, bilginiz olsun. Yaklaşık üç yüz gram kaşar peyniri, iki yemek kaşığı da tereyağı. Hemen ocağımızın altını açıyoruz. Öncelikli olarak tavuğumuzu, mantarlı tavuğumuzu hazırlamaya başlıyoruz. İlk etapta hemen yağ hafiften erimeye başlayınca hemen biberlerimizi içine atıyoruz. Evet. Kırmızı biberleri hafiften sotelemeye başladım. Biraz daha, bir iki dakika daha soteleyeceğim. Ondan sonra tavuklarımı ilave edeceğim. Kırmızı biberleri soteledik. Şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. Evet. Hemen şimdi tavuklarımızı ilave ettik. Malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi tavuk suyunu salacak, yağını salacak. Ardından mantarlarını ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tavuklar su bıraktı. Şimdi biraz sularını çektikten sonra mantarı koyacağım. Suyunu çektirdik.
Tavukların. Şimdi mantarları koyuyoruz. Gözünüze fazla gelmesin. Bu zaten şimdi ölecek. Bu da bir su bırakacak. Mantarlar da suyunu çekmek üzere. Gördüğünüz gibi eridi hepsi zaten. Şimdi hemen tuzumu ekliyorum. Ee, diğer baharatlarımı ekliyorum. Kekik, kırmızı biber ve karabiber. Bunları tekrardan güzelce karıştıracağım. Bir iki dakika daha böyle pişirip ardından kremayı ekleyeceğim. Evet, baharatlarımı da karıştırdım. Şimdi en son kremayı ekliyorum. Çok fazla pişirmeyeceğim. Sadece bir iki dakika malzemelerimi karıştırıp ondan sonra kenara alacağım. İç harcı, sonra da krepimi yapmaya başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi kremayı da biraz çektirdim. Çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Artık krep yapmaya başlayabiliriz. Kreplerimi pişirdim. Ee, iki ölçü yaptım. Mevcut tarifimizin üzerine iki ölçü olarak yaptım. Bilginiz olsun. sekiz tane krep çıktı. Kalın kalın yaptım biraz çünkü. Şimdi yaklaşık iki üç yemek kaşığı tavuktan koyacağım malzememe göre. Daha sonra bunu şöyle bohça formatı gibi bir şey yapıp altını şu şekilde yapıp şöyle tepsime koyuyorum. Evet, şimdi bir tane daha göstereyim. Aldım krebimi. iki üç yemek kaşığı tavuktan koydum. Bohçamı yapıyorum. Bunları fırın kağıdı koyduğum tepsinin üzerine ters olarak şöyle şöyle yerleştiriyorum. Evet. Evet, şimdi kreplerimin içine harçları koydum. Şimdi her birinin üstüne rendelenmiş Kaşar peynirini koyuyorum. Evet, kaşarları da şeylerin üzerine koydum. Kreplerin üzerine koydum. Şimdi yüz seksen derecelik fırına malzemelerimizi, tepsimizi koyuyoruz. Kaşarlar eriyene kadar tutacağız. Zaten tüm malzemeler pişmiş olduğu için ekstra bir şey bekletmeyeceğiz. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika içerisinde, e, kaşarlar eridi ve üstleri kızardı çok güzel bir şekilde. Artık biraz bir beş dakika dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.